Hangi klan lan? Hangi klan? Ben mi? Ben mi çok iyi oynadım? Oha lan. Oğlum bir dur. Kafamı eğmişim yürüyorum ya.
Yan fare.
Lan fare ne lan? Memo.
Kanka orayı kırıp at işte.
Aynen. Ora- orayı kırpıp attın oğlum. Abartma sen.
Ne yapacaksın ama elli altmışlı çevik mi atacaksın? Bir de şöyle araya quick vuruşları bilen tabanca, bıçak. Onları sıkıştır.
Memo az önce ben bir quick attım kanka. O çekeceğim şimdi.
Oğlum duvara yapışmayın.
Aloysia hile mi almış lan? Restleyin lan. Az önce de göt az önce de göte kapalı.
Tüneldeyim.
Kanka o nasıl öyle uçarak vurabiliyor? Dikkat et.
Tüneldeyim. Kuledeyim.
Base.
Bu çocuğu pusmuş ya. Ahmet.
Kanka Aloysia sağa sola koşarak shift basmadan vuruyor lan. Nasıl yapıyor onu?
Ya adamlar oyuncu ya. Yazma yazma. Götünü kaldırma. Ha, alırım da. Sen de videodayım sen de.
Videodayım yaz.
Ahmet Kostüm nasıl lan? Adamın psikolojisiyle oynuyor var ya.
Restliyorlar çaprazı kanka. Çok açıktı adamlar. Niye vurmuyorsunuz ki? Kuleyi restledi.
Ya anan avradını senin çocuk. Abi bir de lan. Takıl takıl takıl.
Memo vur lan. Çift vur lan.
Cemile baksana takip ediyor adamı. Allah eliniz her seferinde tek abi.
Yazsana turnuva oyuncusu bu adamlar.
Yazıyorum acemi şey Mustafa.
Videoda. Evet. Üstündeyim Memo, üstündeyim, resle. D C geldi. Tünelde. Memo tünelde kanka, dikkat et. Tünel. Önünde. Helal.
Oğlum ya. Ananı sikeyim seni çocuk. Ben sövmüyorsam sizin klandayım diye sövmüyorum, biliyor musun değil mi bunu? Ahmet Zahit'e bırak lan, ciddiye al azıcık. Al al aç amına koyayım. Niye bak.
Cemil en sonu D C atacağım. Gel izle yaz, tamam mı? Kanka videoda fazla konuşma. Memo yazsın Memo. Videodayken konuşma.
Aynen. Oğlum biraz şey göster. Ne koyduğum bot öyle. Lan çıkın çıkın. Lan.
Resle Alois'i açtı köprüde.
Git Ahmet, Ahmet çekil. Tüneldeyim.
Hızlı oyna. Cemil hızlı oyna kanka. Resli adamın yanında ölmüş. Abi baksana.
Oha oha. Tünele gel. Hep rahat kalsın, tünele gelsin bir de. Ahmet bana gelsin. Cemil gösterme.
Benim res hakkım var mı lan?
Biraz dayan. Ahmet'e bas. Nerede?
Cemil ne yaptın amına?
Oğlum bu çocuk ne yap ne yaptığını bilmiyor ha bu çocuk. En sonu Discord gel izle yaz. Genele gülme o zaman.
Lan Cemil ne adamsın oğlum ya. Lan Cemil'i
Kendi basisinde pusuyor lan. Adam daha kendi basisinde. Kendi basisi. Oyna kanka oyna. Kendi basisinde pusuyor bot. Memo dikkat et kanka. Gel Memo gel gel. Dikkat et. Soluna dikkat et. Oyun attı Cemil.
yasaklı. <laughs>
Aloysia hile kanka dedim ben. Eksi elli mi?
Anasını. Cemil ses falan çıkıyor mu videoda falan?